Ağırlık ölçüyoruz yedi ile hemen devam edelim arkadaşım. Yağmur iki bölü beş kilogram badem, bir bölü dört kilo fındık ve bir bölü iki kilo fıstık almıştır. Buna göre Yağmur kaç gram kuru yemiş almıştır arkadaşlar? Hemen yazalım şu Yağmur'un aldıklarını. iki bölü beş kilo ne almış arkadaşlar? Badem almış. Tamam, alsın bademini, afiyet olsun. Başka ne almış? Tek tek yazacağım. Hadi bu seferlik yazayım. Bir dahakine uzatmayacağım. bir bölü dört kilogram fındık. bir bölü dört kilogram fındık almış. Buradaki aldıklarının benim için bir önemi aslında yok. Yani şu anda bence boşuna yazıyorum ama başladım. Sen de uzun uzun yazmana gerek yok. bir bölü iki kiloda ne almış arkadaşlar? Fıstık. O zaman akşam yağmurlara gidiyoruz. Orada çünkü bayağı bir bir şey var. Yeriz arkadaşlar biz bunların hepsini. Şimdi arkadaşlar bakalım kaç gram kuru yemiş almış diyor. Hepsi benim için kuru yemiş. Yani bunların isimlerinin bir önemi yok. O yüzden yazacaksak da eğer isimlerini baş harflerini yazalım. Fındık fıstık varsa da işte F N yazabilirsin, F S yazabilirsin. Uzatmayalım. bir kilo arkadaşlar bin gram değil miydi? bin gram. Şimdi ben bin gramın beşe bölüp ikisini bulacağım. Yani beşte ikisini bulacağım. bini beşe böldüm mü iki yüz, iki ile çarptım mı dört yüz. Yani dört yüz gram arkadaşlar burada badem var. Peki bir kilonun dörtte biri çeyreği, bunu biliyorsunuz arkadaşlar tabii ki. iki yüz elli gram. İşte burada neymiş bu? Fındık alınmış ve bir kilonun yarısı değil mi? Yarım kilo yani beş yüz gram da fıstık alınmış arkadaşlar. E bunları toplamak kaldı bize de. Bu zor işlemi artık ben yaparım. beş yüz, dört yüz daha dokuz yüz, iki yüz elli daha bin yüz elli gram kuru yemiş alınmış arkadaşlar. Akşama neredeyiz? Yağmurlardayız. Tamam, hadi senin soruna bakalım arkadaşım. Bakalım akşama başka kime gidebilirmişiz? Nisa varmış. Nisa da meyve almış. Ben meyveciye gideceğim. Kuru yemişçiye değil. Evet arkadaşlar, sen de sıra, sıra sende yediyi çöz. Doğru cevabını yazmayı unutma. Hadi sıra sende yedinin çözümüyle buluşalım.